Selam arkadaşlar. Bugün Seyir Tepesi'ndeyiz. Bakın. Bunları da gösterelim. Böyle salıncak var arkadaşlar. Burası çocuklar için. Böyle merdivenlerden yukarı çıkacağız arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. Çocuklar için böyle şeyler koymuşlar. Bakın. <laughs> Bakın horozlar arkadaşlar.
Ya basacağım tamam. Çeksene.
Buradan da böyle bir görüntü var arkadaşlar, bakın.
Abla koyuyoruz.
Hı hı. Bakın arkadaşlar, böyle kayma yeri de var. Görüyorsunuz. Bakın geldi telden. Böyle çok cesaret ister ama. Bakın arkadaşlar, karşıdaki sarı turuncu kuleye biniyorlar. Oradan kayıyorlar. Sanırım şimdi bir tanesi daha yapacak öyle.
Buradan bizim ev gözüküyor mu Cafer? Taş oralarda.
Gözükebilir.
Hı?
Gözüküyor da tam tespit edemiyorum. Ama gözüküyordur ya. Böyle net gözüküyor ya.
Hı.
Güneş gözümü alıyor.
Oğlum buraya bak lan.
Nereye bakayım oğlum? Hızlı çek ama bak güneş gözümü alıyor. Duramıyorum ki. Güneş direkt gözümü alıyor. Bak görüyor musun, gözlerim kapalı. Bir dakika. Amına koyayım, öleceğim mi? Çek.
Aha ben bunu diyordum işte.
Güneş gözümü almıyor. Çek, güneş gözümü almıyor.
Ay bilmeyelim zaten de ben bunu diyordum işte, böyle bir şey var diyordum.
Hızlı çek.
Bir de şey var, krem var.
Boydan alayım boy.
Ama o an ne yaptığını bilemedim ki.
Ben binerim.
Birader. Valla.
Ben binmek istiyorum.
Oğlum maskenden bana ne? Git ona da.
Benim maske değil oğlum. Çek gel şuradan çek.
Allah Allah.
Kimin?
Üstten al çek be. Üstten al çek. Gel buraya üstten alacağım diyorum, çocuk yakınlaşmıyor.
Ha. Bir dakika. Bir de burada çekilme, bence orada çekelim.
Güzel olan.
Gel gel.
Nereye gönderiyor? Aşağıya mı gidiyor? Oradan aşağıya
Bakın arkadaşlar, Pamukkale yazısı böyle bu şekilde.
var.
Karşısı Yenişehir arkadaşlar. Horoz da burada. O kayma şekli çok zor ha.
Ne? Sen oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gider.
Oyun parkurları var aşağılarda. Salıncaklar var böyle arkadaşlar. Salıncaklar var arkadaşlar böyle. Böyle sallanıyorlar Cafer Bey. Bakın. İşte arkadaşlar Cafer Bey.
Buralar böyle arkadaşlar. Videolarımızı destek olun arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Daha değişik yerlere de çekeceğiz. Burası yeni açıldı. Eylül ayında, Kasım ayında açıldı arkadaşlar burası. Bura ikinci haftası da. İkinci haftası değil mi? Şu an ikinci haftası. Tabii büyük ilgi oluyor. Hafta içi geldik biz. Şu an biraz daha sakin. Pazar günleri çok yoğun oluyor yani. Giriş bu arada otoparka araçla girerseniz 7 TL. Burada çoğu şeyler var. Bakın vatandaşın biri kayıyor telin üstünden aşağı doğru. Yurt dışında olduğu gibi görmüşsünüzdür. Oyun parkurları, büfeler, birçok şey var arkadaşlar bakın. Vakit geçirmek için güzel bir yer. Kafa dinlemek için, şehri yukarıdan bakmak için. Şu tarafı Yenişehir arkadaşlar. Bütün yerleri görüyoruz böyle. Bakın denizli ayaklarınızın altında. Bu tarafta Bağbaşı taraflar arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yerleri çok. Dolaşmak gerekiyor. Kat kat. Piknik yerleri de var sanırım. Küçük küçük kulübeler yapmışlar, oturma yerleri. Aşağıda görüyorsanız. Bakın eteğinde var. O kayma şeysi 20 lira mı Cafer? Onu bilmiyoruz arkadaşlar. Yoğun ilgi var şu an. Bakın. Burası Pamukkale Belediyesi'ne ait arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bakın vatandaşlar geliyor. Bu arada Cafer Bey keyif yapıyor. Güzel bir terası var arkadaşlar. Zaten adından da belli. Seyir Tepesi.
Daha önceki videomda göstermiştim. Şelale var altta. Orman dairesi de var. Göstermiştim. Orası giriş yeriydi arkadaşlar. Girişte ateş ölçerlerle ölçüyorlar. Bakın. Her çıktığınız tepenin olduğu yerde de araba koyma yerlerimiz var. Biraz yokuş. Bakın aşağıda zabıta arabaları da var. Belediyenin. Ya temiz ve kontrollü. Her yeri takip ediyorlar arkadaşlar bu şekilde. Bakın. Dağlar, Karşı Dağı, karşıdaki dağ arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.